Herkese merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlere aslında daha öncesinde üçlü infazdan bahsetmiştim. Büyükçekmece'deki gerçekleşmiş olan bir kadın iki erkeğin infaz edilmesine dair biliyorsunuz ki katil zanlısı yakalandı ve ortaya çok çarpıcı yeni bilgiler çıktı. Özellikle katil zanlısının ben size hem ifadelerinden bahsedeceğim hem de kendisinin ünlü olacağım diyerek gittiği, özellikle yapmış olduğu markette alışveriş esnasında insanlara söylemlerinden bahsedeceğim. Dediğimiz gibi Türkiye'nin son yıllarda belki de en sıra dışı, en kan donduran, en kontrollü ve en soğukkanlı üçlü cinayetlerinden birini anlatıyor olacağız ve nedenlerini konuşuyor olacağız. Neydi bu? Biraz daha sizlerle birlikte bunu konuşacak olursak, bir otel odasında ölü bulunan genç bir kadın, sadece yirmi metre ileride bir aracın içinde infaz edilen iki erkek. Bu konuyu e, eminim ki hatırlamışsınızdır. Hatırlamayanlar için geçmiş videolardan onları da izleyebileceklerini söylerim. Ve tüm bu olayları tek başına gerçekleştiren, yakalandığında yakında beni televizyonlarda göreceksiniz diyen bir şüpheliden bahsediyoruz ve dediğimiz gibi ifadelerine. Kimdi o şüphelinin ismi? Hakan Karakoyun'du. Dediğimiz gibi işte bu video aslında Büyükçekmece'deki bu üçlü vahşetin kamera kayıtlarıyla birlikte hem savcılık hem de emniyet tutak-, tutanaklarına yansıyan bilgilerini sizlere anlatıyor olacağım, derliyor olacağım. Ve çok da önemli bu suç zincirinde neler yaşandığını konuşuyor olacağız. Hatırlayacaksınız on Kasım iki bin yirmi beş günü saat sıfır sıfır yirmi altıdaydı. Hakan Karakoyun Büyükçekmece Mimar Sinan Mahallesi'ndeki Marina Park Otel'e giriyor ve özellikle üç yüz on bir numaralı kendisi odayı tutuyor. Bu odaya da ertesi gün, yani aslında, e, e, yine on Kasım günü olmuş oluyor. on dört elli altıda biri daha geliyor. Melisa Külekçi yirmi yaşın, yirmi yedi yaşında ve baktığımız zaman da Hakan Karakoyun'un ifadesine göre Hakan'ın sevgilisi olduğunu iddia ediyor. Bir dönem bir birliktelikleri olmuş ama daha sonrasında ayrılmış. İkili arasında baktığımız zaman iki bin on dokuz yılında bir şikayet kaydı bulunuyor. Tehdit ama hiçbir uzaklaştırma kararı yok. Ayrılıp barıştıkları sorunlu bir ilişkileri olduğu tahmin ediliyor. Burada soruşturma yürüten polisler tarafından. Dediğimiz gibi iki bin on dokuz yılında Melisa Külekçi aslında daha öncesinden tehdit edildiğini belirterek Hakan Karakoyun hakkında bir suç duyurusunda bulunuyor ama sık sık kavga ediyorlar ve barışıyorlarmış gibi yapılan araştırmalarda görülüyor. İşte Melisa Külekçi, e, aylar sonrasında yine Hakan Karakoyun'un çağırmasıyla birlikte otele, e, otele gidiyor. üç yüz on bir numaralı odaya giriyor. İddiaya göre uyuşturucu kullanıyorlar ve işte burada cinayetin ilk halkası başlıyor. Bunların tabii ki anlatımına baktığımız zaman da bu üç failler hayatını kaybettiği için Hakan Karakoyun'un vermiş olduğu ifadesine göre bunları anlatıyoruz. Soruşturma dosyasına göre dediğimiz gibi Melisa Hakan'a ben bu maddeden e, kurtulamıyorum, beni öldür, sonra da bizi bu maddeye alıştıranları öldür, e, en sonda sen intihar et diye sözde bir cümle kullanıyor. Ama baktığımız zaman da burada Melisa Külekçi'nin ailesi ve yakınlarıyla yapılan görüşmelerde Melisa Külekçi'nin o kadar bir bağımlı olmadığını, ara ara uyuşturucu kullandığını, yasaklı madde kullandığını ama bir bağımlı olmadığını ve bu anlamda da uyuşturucu krizine yakın çevresinin hiç kimsenin de girdiğini görmediğini de altını çizelim. Ve saatler sonrasına geliyoruz. Saat yirmi bir civarında otel odasında bir silah sesi geliyor. Melisa Külekçi sağ kulak üstünde tek atışla öldürülüyor. Ve bakıyoruz ki Hakan Melisa'yı öldürdükten sonra hiçbir panik belirtisi göstermeden odadan çıkıyor. Bunların da zaten kamera kayıtlarıyla hepsi tespit edilmiş durumda. Melisa Külekçi'nin odaya gelmesi ve aynı şekilde de Hakan Karakoyun'un da odadan çıktığı görüntünün bütün hepsi kayıtlara girmiş durumda. Saat yirmi iki yirmi üçü gösterdiğinde yine görüntülerde de net kapıdan çıkıyor, cep telefonla oynuyor. Yürüyerek otelin hemen beş on metre e, ilerisindeki otuz dokuz A D Z sekiz yüz on sekiz plakalı bir aracın yanına gidiyor. Bu araçta da iki kişi var. Emrah Yılmaz ve Em-, e, Emre Güçlü isimli iki kişi oturuyor. İddiaya göre bu iki kişi de uyuşturucu temin eden şahıslar olduğunu iddia ediyor Hakan Karakoyun. Hakan onları uyuşturucu almak bahanesiyle bölgeye çağırdığını da yine ifadesinde belirtiyor. Ve aracın sağ arka kapısından içeri doğru eğilerek arka arkaya ateş ediyor. Emrah Yılmaz ense kısmından aldığı tek atışla olay yerinde hayatını kaybediyor. Emre Güçlü kafasından vuruluyor, hastaneye kaldırılıyor ama on bir Kasım'da eks oluyor, yani hayatını kaybediyor. Baktığımız zaman aynı gece iki sahne, iki farklı yerde üç ölüm ve tüm bunlar yirmi metre arayla gerçekleşiyor. Yani yirmi metre arayla dakikalar içerisinde üçlü infazı gerçekleştiriyor ve sonrasında da hemen Hakan Karakoyun'un oradan kaçtığını görüyoruz. Kameralar bunların bütün hepsini tespit ediyor. Ve o sırada yakındaki bir iş yerinde çalışan bir kişi var. Erdinç Enginar isimli iki el silah sesini duyuyor. Yani arabanın içerisindeki o iki erkeğin infaz edilmesiyle birlikte o silah sesini duyuyor. Korkudan dışarı çıkamadığını belirtiyor. Dakikalar sonra çıktığında aracın kapısı açık ve çalışır vaziyette olduğunu görüyor. Ve o panikle birlikte aslında bir taraftan da panik ve merak, korku, panik ve merakla birlikte arabanın yanına doğru gidiyor ve içeri baktığında da iki kişinin vurulmuş halde olduğunu görüyor. Patronuna haber veriyor. Patronu da polisi arıyor. İşte yüz on ikiye yapılan ihbarla birlikte artık polisler bu üçlü infaz soruşturmasına da başlamış oluyorlar. Ama henüz otel odasındaki dediğimiz gibi ilk geldiklerinde kadını bilmiyorlardı. Sonrasında da kadının öldürüldüğünü e, öğreniyorlar ve e, kadının üzerinde de, yani Melisa Külekçi üzerinde de hemen e, olay yeri inceleme polisleri ve adli tıp incelemelerini gerçekleştiriyor. Cinayet masası dedektifleri iki sahnenin tek fail tarafından işlendiğini artık anlıyorlar. Çünkü iki delil var. Otel odasında dokuz milimetrelik kovan bulunuyor. İkinci delil de yine araçtaki iki adet dokuz milimetrelik kovan. Bu mermi tipleri de birbiriyle uyumluydu. Zaten balistikte aynı silahtan çıktığını da belirtiyordu. Yani üstelik Hakan'ın otele girdi, Melisa'nın geliş saati, şüphelinin çıkış anı, her şey kamera görüntüleriyle polis açısından desteklenmişti ve artık polis Hakan Karakoyun'u yakalamak için çalışmalara başlamıştı. Olaydan hemen sonra baktığım zaman yapılan incelemelerde Hakan Karakoyun önce evine gidiyor, kıyafetleri değiştiriyor, aracını Silivri istikametine sürüyor. Aracı e, o tarafa doğru sürdüğünde de e, terk ediyor ve sonrasında da baktığım zaman kendisi Avcılar istikametine doğru e, geldiğini görüyoruz. Ama kamera e, dedekt, e, kamera kayıtları dedektifleri burada devreye giriyorlar. Tek tek o görüntüleri inceliyorlar. Hakan Karakoyun'un arabasını bıraktığı, güzel, gittiği güzergahları H T S kayıtlarıyla birlikte bunların bütün hepsini inceliyorlar. Bakın tam e, kaç kamera kayıtını inceliyor biliyor musunuz? dört yüz otuz iki ayrı noktada kamera inceleniyor polisler tarafından. Bu görüntülerin hepsi aslına baktığımız zaman Hakan Karakoyun'un kaçış güzergahında ve hatta o hattı da çıkartmış oluyor. Hangi sokaklardan yürüdü, nerede dolandı, hangi markete gitti, hepsi çıkartıldı. Hatta bu sırada market çalışanları bile ifadesi alınıyor. İşte oradan birisi çok ilginç bir cümle kullanıyor ki zaten o da şu an görüntülerde de görüyorsunuz. Tabii ki o konuşma duyulmuyor ama market çalışanı vermiş olduğu bilgiye göre de yakında beni televizyonlarda görürsünüz, ünlü olacağım cümlesini kuruyor ve hatta orada da oradaki marketçiyle de tanışmak istiyor. Yine bakıyoruz, bindiği takside de aracında ünlü biri var, yakında beni haberlerde göreceksin diyor ki yakalanacağını da biliyor. Yine dediğimiz gibi sosyal medya diliyle tam bir yakalanmak için aslında sinyal veren katil davranışları sergilediğini görüyoruz. Ki dediğimiz gibi belki yurt dışına kaçmaya çalışsa, başka bölgelere kaçmaya çalışsa belki oradan firar etme ihtimali daha yüksek e, olabilirdi. Ama bunların hiçbirini tercih etmiyor. Market kameralarının yüz ifadesi cinayet bürosundaki polislerin aktardığına göre, yani o görüntüleri saniye saniye izleyen polislerin aktardığına göre gülüyor, garip hareketler yapıyor, etrafına anlamsız bir özgüven saçıyor. Bakın bunu ısrarla söylüyorlar. Etrafına anlamsız bir özgüven saçtığını da belirtiyorlar. Bu görüntüler soruşturmanın aslında baktığımız zaman dönüm noktalarından birisi oluyor. Çünkü polisler aslında diyorlar ki bu kişi adım adım kendilerine bilerek de delil bırakıyor ve amacı da ileriki aşamalarda yakalanmak, yakalanmak ve yirmi beş Kasım günü dediğimiz gibi Avcılar'da yakalanıyor. Yanında sökülmüş halde e, bir dokuz milimetre tabanca bulunuyor ama namlusu yok. Polise ilk söylediği söz şu: kafam güzelse kendimi öldürmeyeyim diye söktüğünü belirtiyor. Yani aslında ilk vermiş olduğu e, yakalandıktan sonra beyanında şunu söylüyordu. Melisa bana dedi ki önce beni öldür, sonra bizi uyuşturucuya e, uyuşturucu alıştıranları öldür, akabinde de sonrasında da kendin intihar et dedi diyor. Ama baktığımız zaman e, ifadesine bunu söyleyen kişi ilk yakalandığında neden silahın namlusu olmadığını sorduklarında da kafam güzelse kendimi öldürmeyeyim diye söktüm diyor. Kısacası yaşamayı seçtiğini belirtiyor. Bu ifade akıl sağlığı tartışmalarını aslında ilerisi yargılama esnasında e, sanki getirecekmiş gibi gösteriyor. Ama dediğimiz gibi e, aile üyeleri Hakan'ın uyuşturucu bağımlısı anlatmasına rağmen burada çizdiği bir akıl dolu tablonun da olduğunu söyleyelim. Çünkü otelin güvenlik kameraları Melisa'nın son kez yürüyerek otele girdiğini görmemiz, ölmeden yaklaşık yedi sekiz saat öncesinde birlikte bir vakit geçirmeleri, sonrası aynı koridorda bir süre Hakan'ın telefonla konuşurken yürüdüğü görülüyor. Bu görüntüler her sahnesi soruşturmanın yapbozun parçaları olduğunu da belirtelim. Hakan Karakoyun Asayiş Şube Cinayet Bürosu'na hazırlamış olduğu dosyada yirmi altı Kasım'da çıkartılmış olduğu mahkeme tarafından E, savcılık e, kasten öldürme suçundan tutuklanmasını talep etti ve mahkemede Hakan Karakoyun'u tutuklayarak cezaevine gönderdiklerini belirtelim. Ben size tam o Hakan'ın ifadesini de e, okuyacağım ki en azından e, orada tam neler söylediğini de öğrenmiş e, olalım. Sizlerle birlikte hepimiz bu konuyu da e, görelim, öğrenelim. Tam ben size e, vermiş olduğu ifadeyle birlikte bunu okumak istiyorum. Melisa Külekçi kız arkadaşım olur. Emre Güçlü ve Emrah Yılmaz isimli şahıslarsa kullanmakta olduğum uyuşturucuları temin ettiğim torbacı olarak bildiğim şahıslardır. Ben burada yasaklı maddelerin isimlerini söyle, uyuşturucu maddeleri her gün kullanırım. Olay günü de bu maddelerden kullanmıştım. Bu nedenle olayı tam olarak hatırlamıyorum. Olaya ilişkin farklı farklı senaryolar kafamda canlanmaktadır. Ancak gerçeği tam olarak hatırlamamaktayım. Olaydan sonra yaşadığım şeyin gerçek olup olmadığını Hatırlamadığımdan bir süre kaçtım. Rızayen teslim olmuş olduğum silahımın namlu kısmını intihar etmemek için attım. Bir tane silahım vardı. Olay gününde üzerimde bu silah vardı. Olaydan önce aynı odaya giriş yapmış olan Alla Tamasova isimli kişiyi tanımıyorum. Metin Mert isimli kişi dayımın oğlu olur. Olay günü cüzdanım onda kaldığı için bana getirmişti. Kısa bir süre sonra otelde bu nedenle gözükmüştür. Otel odasındaki paraların kime ait olduğunu hatırlamıyorum. Olaydan sonra ne şekilde nereye gittiğimi hatırlamıyorum. Sürekli uyuşturucu madde kullandığım için hafızam iyi değildir. Ekleyeceğim başka bir husus yoktur diye bunu belirtiyor. Dediğimiz gibi bu da e, katil zanlısının vermiş olduğu ifadeydi. Bu ifadeyi de sizlerle paylaşmış olayım. Ama bu üçlü cinayet dosyası baktığımız zaman Türkiye'de uzun zamandır bu kadar soğukkanlı biçimde işlenmiş bir vakayı nadiren böyle e, gözler önüne serdiğini de belirtebiliriz. Çünkü bu kamera görüntülerine az önce söylediğim gibi çok rahat tavırlar sergileyen, çok böyle kendinde e, özgüveni yüksek bir katilden bahsediyoruz. Bir otel odasına başlayan, yirmi metre ileride devam eden, market raflar arasından dolanan bir katil profili. Kendini yakında televizyonlarda olacağım diye duyuran bir katilden bahsediyoruz. Her dosya, her kriminal psikolojik hem de kriminal teknik açısından önümüzdeki günlerde, belki de aylarda bu katili yine konuşuyor olacağımızı belirtelim. Ki e, önümüzdeki süreçlerde de bakalım yargılama esnasında hatırlamıyorum dediği yerlerde daha ayrıntılı ifadeler verecek mi? Mahkemede ona göre beyanlarda bulunacak mı? Yoksa yine hatırlamıyorum, özellikle Melisa Külekçi'yi öldürme anını hatırlamıyorum mu diye söyleyecek. Bunları da dediğimiz gibi önümüzdeki süreçlerde takip ediyor olacağız. Bu dosyaya dair de anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Beni izlemeye devam edin. Ayağınıza taş değmesin. Görüşmek üzere.